Roma Olimpiyat Stadı'ndan hepinize mutlu akşamlar değerli izleyiciler. Ben spikeriniz Hasan Mustan. UEFA Avrupa Ligi son 32 turu rövanş maçında temsilcimiz Galatasaray Lazio deplasmanında. Dün İtalyan spor manşetlerinde sen bu Galatasaray'ı duman edersin başlıkları atılmıştı. Galatasaray bu gece işte bu manşetlere cevap verecek. Olimpiyat stadında iğne atsanız yere düşmez müthiş bir atmosfer var. İşte oyuncular tünelden çıktılar. Görüntüye geliyorlar ve az sonra ilk 11'ler gelecek ekrana. Ve işte ilk 11'ler Lazio'da kaleyi önceki maçta olduğu gibi Marchetti koruyor. Ve ileri uçta Matri, Candreva ve Felipe Anderson görev alacak. Galatasaray'da Muslera kalede. Küçük bir sakatlığı vardı ama iyi durumda. İleri uçta Lukas Podolski, Sneijder ve sağ kanatta Sabri olacak değerli izleyiciler. Maçın hakemi Rus Vladislav Berbodorov olacak. Ve az sonra müthiş mücadele başlayacak. İlk düdükle. Ve ilk düdük geldi. Galatasaray'ımıza başarılar diliyoruz. Haydi aslanlar. Parolo. Anderson. Parolo Anderson paslaşması. 2 veya üzeri beraberlikler bize yarıyor değerli izleyiciler. Eğer 1-1 olursa skor, maçın skoru, maç uzatmaya gider. 0-0 bize yaramıyor, işimize gelmiyor açıkçası. Rado. Felipe Anderson. İçeri sokuldu. Donk müthiş bir müdahale. Donk geri oynadı Hakan Balta. Çeju. Tribünlerde az sayıda da olsa Galatasaraylı taraftarlar var. Şimdi Karoy çizgide kontrol etti ama kaybetti. Savic. Sneijder karşıladı onu. Savic. Sneijder müthiş bir ayak soktu ama kaybetti tekrar orada Selçuk. Şimdi Savic, Çeju, Candreva, Matri iyice sokuldular ama Hakan izin vermiyor. Sabri. Sabri. Baktı arkadaşlarına Sabri. Pas vermeyi istedi. Şimdi verdi pasını Dinayer'e, etkili bir pas, offside yok. Dinayer baktı içeriye. Sabri'ye oynadı. Sabri çekti topu, pas verecek. Sabri verdi pasını. Ama nereye verdi Sabri? Parolo. Şimdi dikkat, kontratak yemeyelim. Matri. Felipe Anderson. Felipe Anderson, Şeju karşıladı onu. Anderson çekti Matri'ye. Anderson, Parolo vurdurtmayın. Sabri kontrol etti. Sabri uzaklaştırıyor. Selçuk İnan. Selçuk. Şimdi Lukas Podolski. Ryan Donk. Sağ kanattan Sabri yara yara gidiyor. Süratle geldi oraya. Sabri sürüyor topu. Karşısında Hoet var. Sabri çekti. İçeriye baktı. Sabri etkili bir hareket ama Donk şimdi. Donk. Tekrar Podolski. Döndü, vurdu Podolski. Uzaklaştırıyor Lazio savunması.
Mati kontra atak. Candreva sağ kanatta pasını verdi Savic. Selçuk izin vermiyor pasın geçmesine. Sneijder'e kazandırdı topu. Wesley Sneijder kaptırdı. Şimdi Parolo. Savic. Sabri. Selçuk İnan. Pasını aktardı Lukas Podolski. Sağ kanada müthiş bir pas Dinayer. Dinayer baktı içeriye. Dinayer'den bir vuruş. Lazio savunmasına çarptı ve korner. Köşe vuruşu kullanacağız. Dakikalar 23 değerli izleyiciler. Wesley Sneijder paslaşarak kullanma düşüncesinde Sabri'ye attı. Sneijder tekrar içeriye baktı. Orta şansı Sneijder ayağının tersiyle Karol verdi pasını. Sabri dönerse tehlike, döndü ama tehlike olmadı. Marchetti uzaklaştırıyor. Donk. Karol. Wesley Sneijder tekrar Karol'ü düşündü. Pas etkili değil. Taç. Taç atışı kullanıldı değerli izleyiciler. Candreva orada, Sneijder bir faul bekledi. Hakem oralı olmadı. Savic. Diagonal bir pas. Rado. Felipe Anderson. Karşısında Sabri var. Rado. Rado. Savic. Tekrar Savic. Matri şimdi. Candreva etkili geldi. Lazio ama Hakan ayak koydu. Hakan Balta biraz fazla oyaladı topu orada. Biglia. Candreva iyice yükleniyor Lazio'lu oyuncular. Şimdi Matri, Felipe Anderson döndürmeyin vurdurmayın. Bir pas düşüncesiydi ama geçmiyor. Artık ilk yarıda son bölümlere yaklaşıyoruz. 0-0'lık golsüz beraberlik devam ediyor. Tekrar hatırlatalım televizyonunu yeni açanlar için. Bu skor yani 0-0 bitmesi halinde pek de iyi şeyler olmayacak açıkçası. Bize gol ve goller lazım. Dinayer etkili bir pas. Podolski vurdu. Marchetti. Marchetti iki hamlede kontrol ediyor topu. 36. dakika değerli izleyiciler. Bize gol lazım. Goller lazım. İlk maç İstanbul'da 1-1 bitmişti, hatırlayacaksınız. Karol. Koray Günter. Donk şimdi. Çeju orada riskli paslar. Sneijder. Verdi pasını Podolski. Geriye döndü. Çeju. Podolski paslaşması. Podolski sıyrıldı Bilya'dan. Verdi pasını Selçuk. Döndü. Selçuk vurdu. Yandan dışarıda. Selçuk'un vuruşu biraz ters pozisyonda soluyla vurdu. Out.
Savic. Candreva. Candreva, Savic. İlk yarıda şu bölüme kadar Lazio'nun daha üstün bir oyun ortaya koyduğunu söylemek mümkün. Bir orta, kaçırmayın onu. Matri kurtardı. Matri tuttu içeride şimdi. Parolo vurdu. Parolo yandan, yandan, yandan. Derin bir nefes aldık bu vuruş sonrasında. Çok çok az farkla Muslera'nın bakışları arasında direğin yanından dışarıya gitti. Şans anı Galatasaray için. İlk yarıda son dakikalar Muslera kullandı kaleci vuruşunu. Donk. Selçuk İnan. Podolski. Şimdi Sneijder. Konko var karşısında. Karol. Tekrar Sneijder'e etkili pas. Sneijder alır mı? Aldı Sneijder. Karşısında Hoet var. Geçti. Fakat takıldı. Uzatma eklenmiyor ilk yarıya. Ve ilk yarının son düdüğü geldi değerli izleyiciler. 0-0 bitti ilk yarı. İkinci yarıda buradayız. Ve işte ikinci yarı başlıyor. Hakan Balta. Chedjou, Hakan Balta. Donk. Kaptırılan bir top Parolo. Etkili bir pas şimdi Matri'ye. Aman vurdurtmayın. Son anda Muslera. Bir anda etkili geldi Lazio. Şimdi Sneijder. Sneijder. Savic var. Çekti topu. Geriye döndü. Şimdi Karol. Karol pasını aktardı Podolski. Şut pozisyonda Podolski. Podolski. Podolski vuracak, vurdu. Savunmaya çarptı. Mauricio. Parolo. Uzun bir top. Hakan. Kaçırma onu Hakan. Matri eyvah. Aman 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 eyvah. Lazio'nun golü geldi değerli izleyiciler. Bu hiç de iyi olmadı. Hakan Balta zamanlamayı iyi yapamadı. Erken yükseldi ve top bir anda Matri'nin önünde kaldı. Çok etkili bir top bakın. Çok uzun ve etkili bir pas. Muslera'nın da yapabileceği bir şey yok. Maalesef golü kalemizde görüyoruz. Gol ararken gol yedik. Bu şimdi işleri zora soktu. Lazio 1, Galatasaray 0. Bize gol ve goller lazım. Bir gol beraberlik halinde, 1-1 olması halinde maçı en azından uzatmaya götürür. Sneijder kullandı vuruşu. Sneijder. Sneijder. Sneijder'den etkili pas. Podolski, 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 Podolski. Lukas Podolski. Lazio 1, Galatasaray 1. Galatasaray'ın golü geldi. Lukas Podolski. Wesley Sneijder'den nefis bir pas. Podolski önünde buldu. Vurdu soluyla ve 1-1. Tam da ondan bahsediyorduk işte. 1-1 oldu.
Lukas Podolski. İşte Sneijder kullandı serbest vuruşu. Uzaklaştırmak istediler. Ama Sneijder'in önüne düştü. Sneijder'den Rabona bir pas. Podolski'nin önüne offside yok. Podolski soluyla sağ köşeye bıraktı topu. Nefis bir gol. Beraberliği yakalıyoruz. Bu gol bizi umutlandırıyor. Bu gol bizi ümitlendiriyor değerli izleyiciler. Haydi Galatasaray, haydi aslanlar. Konko. Parolo. Donk girdi araya, kalmadı önümüzde. Savic. Konko, Candreva şimdi Konko'ya verdi ama taksi tutsa yetişemez, hızlı bir pas. Şimdi Karol. Dakikalar 58 değerli izleyiciler. Bir gol daha istiyoruz. Uzatmaya falan kalmasın. Bu iş uzamasın. Kestirmeden bitirelim istiyoruz. Sabri Sarıoğlu. Sabri, Selçuk aldı topu şimdi. Karşısında Bilya var. Selçuk. İşte bu hataların olmaması lazım orada. Aman dikkat, Mats'i döndürmeyin. Güzel. Muslera'nın önünde kaldı. Fernando Muslera Sneijder'e verdi pası. Sneijder. Savic karşıladı onu. Wesley Sneijder. Döndü tekrar. Şimdi pası Karol. Karol. Sneijder soldan bindirme yaptı. Podolski yetişebilir mi o topa? Lukas Podolski aldı. Aldı, kaybetti. Konko. Podolski'nin beraberlik golü aynı zamanda Galatasaray'ı ümitlendiriyor. Bizleri umutlandırıyor. Sneijder şimdi. Karol. Şejo. Donk. Selçuk İnan. Podolski. Pasını aktardı Sabri. Sabri verdi şimdi Dinayer, sağda büyük bir boşluk var. Podolski elini kaldırdı. Karşısında Radu var Dinayer'in. Dinayer yaptı pasını. Çeju'ya gelir mi? Gelmiyor ama Selçuk var orada. Selçuk döndü, vuracak, vuramadı. Çeju vurdu. Son anda yine Lazio savunması değerli izleyiciler. Gol gelmiyor, gelemiyor. Hoet şimdi. Lazio savunmasını boğduk bir an ama rahat çıktılar şimdi. Hakan Balta'dan klas bir müdahale. Hakan Şeju ile oynadı. Şeju, işte bunlar olmaması lazım. Hakan kaptırmayın. Koray. Donk. Biraz nefes aldık. Şimdi Podolski. Lukas Podolski. Podolski. Podolski bırakmadı. Podolski'nin pası nefis Sabri'ye. Sabri karşısında Radu var. Sabri orta pozisyonunda yaptı pasını. Podolski dönüp vurabilir mi? Selçuk İnan. Selçuk İnan. Gol! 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 Selçuk İnan! Gole inan, zafere inan, Selçuk İnan. 2-1 oldu değerli izleyiciler. 1-0'dan 1-1, 1-1'den 2-1. İşte golün gelişimi. Müthiş bir pas Podolski'den Sabri'ye. Sabri şöyle bir baktı içeriye, verdi pasını tekrar Podolski bekletmeden verdi Selçuk'a. Döndü Selçuk, sağıyla vurdu. Ve bir kez daha avlıyoruz Marchetti'yi. 2-1 oldu, 2-1. Bu skor güzel, bu skor tatlı, bu skor çok iyi. Dakikalar 75. Galatasaray'ımız 2, Lazio 1 değerli izleyiciler. Böyle bitmesi halinde Galatasaray tur atlayan taraf olacak. Savic.
Konko. Haydi Cimbom. Haydi Cimbom. Wesley Sneijder. Aman dikkat, oralarda yapmayalım bunu. Bir gol yemeyelim Matri. Hakan klas bir müdahale ama atak devam ediyor. Donk boşta kaldı. Parolo, vurdurtmayın onu Parolo'ya. Şimdi Donk, aferin size. Haydi Sabri. Dakikalar 80. Sabri sürüyor topu. Podolski eliyle işaret etti. Bana at dedi. Sabri sağ kanada oynadı. Dinayer. Dinayer sürüyor topu değerli izleyiciler. Dinayer, Podolski elini kaldırdı. İçeriye baktı. Orta şansı Podolski'ye gelir. Podolski ama üst ağlarda. Lukas Podolski. Nefis bir orta. Dinayer'den Podolski mükemmel vurdu ama üst ağlar nedir? Üst ağlar. Üst ağlarda kaldı top. Yok böyle bir şut. Yok böyle bir pozisyon. Dakikalar 80. Hop oturup hop kalkıyoruz. Müthiş heyecanlı bir maç. Ama öndeyiz. Keyifliyiz. Vurduğun gol olsun. Yediğin offside olsun Cimbom. Haydi bakalım Konko. Şimdi Candreva Savic'le oynadı. İyice yaslandık geriye. Selçuk İnan ayak koydu, alamadı. Savic, gol yemeyelim yeter. Şeju. Şeju. Güzel çıktı mı? Hayır, çıkmadı. Candreva, dikkat Karol. Mükemmel bir müdahale orada, taç. Rahat bir nefes alıyor savunmamız. 85. dakika, artık saniyeleri sayıyorum. Candreva döndürmeyin. Matri dikkat. Uzaklaştır Selçuk İnan. Selçuk İnan sürüyor topu. Selçuk. Podolski var. Verdi Podolski. Podolski verdi Karol. Karol sürüyor topu Podolski. Boşa kaçtı Podolski. Karol biraz açtı ayağından. Karol kaptırdı Hoet. Marchetti uzun bir top. Hakan Balta indirdi ama Savic. Lazio gol arıyor. Aman yemeyelim, aman döndürmeyelim, aman vurdurmayalım. Savic, Candreva şimdi artık son dakika. Bizim saatlerimiz normal sürenin bittiğini işaret ediyor. Ne kadar uzatma olacak bilmiyorum. Donk, Donk şimdi 2 dakikalık uzatma işaret edildi. Işıklı tabelada müthiş bir pas Şeju'nun önüne doğru. Şeju yetişebilir mi? Yetişti. Aldı mı? Aldı. Ver pasını Şeju. Podolski. Dön vur Şeju, sen vur. Olmadı Sabri. Sabri'den önce Marchetti. Haydi bitir artık hakem. Haydi bitir artık hakem. Bitsin artık hakem. Marchetti eliyle başlattı. İşte bitti, işte bitti. Helal olsun size çocuklar. İtalyan basının en güzel cevabı verdi Galatasaray. Biz duman olmayız, biz ateşimizle sizi yakarız dedi. Helal olsun size çocuklar. Tekrar yeni bir maçta görüşünceye kadar her zaman olduğu gibi sevgiyle kalın.